When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyorum
Öyle şeylere gidelim de
Oh be içim ya.
karşıda.
Siz beni görüyorsunuz
Birinci bölümümüz bu Hunger Games'te.
Sizlerden nasılsınız?
Arkadaşlar sesler gelebilir.
İş güç.
Kusura bakmayın.
Sağlık. Allah iyilik versin.
Aldım. Lan arkadaşlar niye böyle oluyor ya? Ben alıyorum.
Kusura bakmayın da sizin de sormanız lazım.
Adamlar sonradan benden almış oluyor. Anlamıyorum.
Yani sizin zamanınızda bir cin gibi böyle hayalet mi yoksa işte efendime söyleyeyim karabasan gibi daha kötü falan mı?
Böyle bir şey yok ya. Harbiden böyle bir şey yok. Şunu öldürsem olur herhalde.
Ha, ben hayalet.
Şunu öldürmeye çalışayım bak.
Bildiğin düz hayalet. Orada bütün hepiniz zor böyle. Valla olay iş yok. Hayalet gibi olsun.
Güzel.
Olabilir mi sen? Bir bakayım diye. Ben sordum, niye soruyorum yani? Ne diye? Yani emin olayım diye sordum ben. Emin olabilirsin.
Oo, Diamond kılıç öldürdüm arkadaşlar.
Sebep?
İki kişi öldürdüm.
Çok iyisiniz.
Bu haliyle.
Ne?
Oo.
Bu ev meşgul arkadaş.
Çok iyi geldi bana.
Bize de müdahale vermem lazım.
Çok iyi hem de.
Bir kere bu evin sigortaları, elektrik tesisatı eski, o emlakçı yaptırmadı yıllardır.
Yani şöyle set yapsak diyeceğim.
Yani bana da bu evin sigortaları olur.
Demir daha iyi aslında.
Yarın bir tesisatçı getirip sigortalara baksın.
Demiri giyeyim. Demir şunu şöyle yapalım.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu bilgileri vermeniz. Yaşayayım yani.
Ya siz beni nasıl görebiliyorsunuz? Hala anlamadım. Bir kere bir iki kız neyse bunlar erkek arkadaşları geldi. Bu salonda bir iki kapı pencere açtım, kapattım bunlar.
Hep gülüyor diye bu
Sonuçta evimde cinayetler var. Buyurun.
Estağfurullah, bir şey olur mu?
Evlat. Ki çok özel olmazsa size soru sormak istiyorum ben.
Çok çevik iksir var arkadaşlar. Evde şey var ya.
Ya 80'lerin sorunları bir saat
Yapıyorlar sinir oluyorum.
O zamanlar hatırlarsanız inşallah kendi yaptımsa kendimizi yemedim.
O besarlar yine iyidir. Yani öbür türlü. Şu şey
Niye? Ben yemedim.
yemek için diyorum.
Biz sizden akraba ev bulduk gömdük affedersiniz.
Şu Ender'i alalım da.
Lan acaba ondan mı siz veriyor?
Şimdi şöyle.
Ne oldu?
Hani ne oldu?
O baba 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 ok geldi.
Ali. Açtı sayfayı.
Arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Yengem gitti.
O değil de.
Halil.
Başka başka sevmişler ya.
Sen ünlü misafire niye bakmıyorsun la?
Serkan.
Arkadaşlar şu an o bu arkadaşlar kusura bakmayın.
Beni mi beğenmedi?
Sesler geliyor.
Beni mi beğenmedi?
Takım.
Çok bastın, çok.
Şimdi takma.
O bu. Çıkmadı yani.
Ne yazdı?
Demiyorum vallahi. Ulan yandın işte.
Ne demek?
Neyin amacı bu? Neyin amacı bu? Neyin? Yandın işte. Oo, kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım. Evet. Var ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum. Ve bay bay.
Kim olmadı zaten?